Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'd, sallallahu aleyhi ve sellem. Güzel ve kötülük akılla mı, şer'an mı bilinir? Aklı başında olan herkes bazı fiillerin insana uygun, bazılarının da onunla uyuşmadığını, olumsuz olduğunu kabul eder. Şu güzel, şu da çirkindir denildiği zaman bu güzellik ve çirkinlik alimlerin ittifakıyla aklen güzel ve çirkin olduğu bilinendir. Ama fiilin yerginin cezanın sebebi olması anlamında güzellik ve çirkinlik aklen bilinir mi? Yoksa sadece, sadece şeriat aracılığıyla mı bilinir? Bu tartışmanın sebebi bu kısım güzellik ve çirkinliğin önce, öncekinden ayrı olduğunu sanmalarıdır. Oysa, oysa bu öncekinin dışında değildir. Çünkü varlık aleminde uygun olmak anlamından başka güzellik ve uyumsuz olmak anlamından başka çirkinlik yoktur. Övgü ve sevap uygundur. Yergi ve ceza uyumsuzdur. İşte uygunluğun ve uyumsuzluğun bir türü budur. Geriye güzellik ve çirkinliğin bazı türleri hakkında bir şeyler söylemek kalıyor. Ama tümü hakkında değil. Kuşkusuz güzellik ve çirkinliğin bazı türleri var ki, bunlar ancak şeriat aracılığıyla bilinirler.
Ancak şeriatın çirkin gördüğü bir şeyin bütün insanlarca binile, bilinebileceği noktasında tartışma çıkmıştır. Zulüm, yalan ve benzeri gibi tartışma aşağıdaki hususlarla ilgili çıkmıştır. Fiilin güzel ve çirkin oluşunda etkili olan bir niteliği var mıdır? Aklen güzel bir şeyin alemin maslahatına uygun olmasıdır. Aklen çirkin de aksine denir. Acaba şeriatta bundan öte bir şey var mıdır? Dünya ve ahirette ceza salt akılla bilinebilir mi? Bu meselenin ayrıntılı açıklaması başka yerde yapılmıştır. Bazı insanlar güzellik ve çirkinliğin bir üçüncü kısmının daha olduğunu söylemişler ve bu hususta görüş birliği olduğunu ileri sürmüşlerdir. Bu da fiilin, kemalin veya noksanlığın sıfatı olmasıdır. Kelamcıların ilk kuşağının geneli böyle bir kısımdan söz etmemişlerdir. Fakat Razi gibi bazı son kuşak kelamcılar bundan söz etmiş ve felsefeciler de ondan almışlardır. Meselenin özü şudur. Bu üçüncü kısım ilk kısımdan farklı, ilk kısıma aykırı değildir. Çünkü bazı fiiller sonucu insan için gerçekleşen kemal niteliği sonuç itibariyle uygunluk ve aykırılık olgusuna dayanır. O da lezzet ve acının ta kendisidir. Şu halde nefis, kendi açısından kemal sayılan bir şeyden lezzet alır ve kendisi açısından eksiklik sayılan bir şeyden de acı duyar. Böylece kemal ve eksiklik, uygunluk ve uyumsuzluk belirginleşmiş olur. Bu konu başka bir yerde uzunca anlatılmıştır. Asıl söylemek istediğimiz şudur. Kişiye lezzet veren güzel fiiller ile kişiye acı veren çirkin, kötü fiiller arasındaki fark somut bir olgudur. Bütün canlılar bunu algılayabilir. Kader hakikatına kader hakikatına vakıf olduğunu, rububiyeti birliğinde fena bulduğunu ve birlik ateşinde yandığını iddia edenlerden tırnak içerisinde Cem Pınarı'nda kaldım ki burada acı verenle lezzet veren arasında bir fark olmaz diyenlerin bu sözlerinin yalan olduğu her, herkesçe bilinmektedir. Şayet ne dediğini biliyorsa, şayet ne dediğini biliyorsa, eğer ne dediğini bilmeyen biri ise, bu durumda hakikatini bilmediği bir şeyi söyleyen bir sapıktır. Bu konuda fikir beyan edenlerin geneli bu durumdadır. Bütün Şia'nın, bütün Alevilerin kulakları çınlasın. Kendisini fenafillah olan, aynı zamanda aynı zamanda ben fena oldum, Allah bana hulul etti diyen vahdetil vücutçuların kulakları çınlasın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sürçülisanımız olduysa Müslüman kardeşlerimiz affetsin. Allah hayırlara, iyi düşünmelere düş, nasip etsin. Allah hidayete vesile kılsın. Amin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.